Zombie Apocalypse.
Bakayım. Dün de attıysan ayıp olmuştur. Silecek suyudur o. Radyatör. Ya ne bileyim arabanın içini şimdi.
Çekime dön gel bozuldu
Oğlum ben senin önceki videonu izlemiş miydim? Senin bir parçanı izlemiştik biz ya.
dengem, geriye bak senden yutkunmalar kalıyor. Pişmanlık falan olacaksın talan, unutma ki benden.
Giden geri geliyor. Çekinme dön gel, bozuldu dengem. Geriye bak senden yutkunmalar kalıyor. Pişmanlık falan olacaksın tallan. Unutma ki benden giden geri geliyor. Çekinme dön gel, bozuldu dengem. Geriye bak senden yutkunmalar kalıyor. Pişmanlık falan olacaksın tallan. Unutma ki benden giden geri geliyor. Gelemem inan, sevemem inan. Yoruldum ben açtım, inadım inat.
Öncekine göre daha iyi bu arada bu.
Yazacağım ulan, çıkaracağım taştan. Sebebini aramadan yamacıma gel hadi. Her geçen dakika kaybedecek kendini. Gökkuşağından sildim kendini. Ne oluyor sana balım, anlamadım derdini. Varıyorum amacıma, geliyorlar yamacıma. Dostlarımdan bekledim ve güç oluna kulucuma. En azından düştüğümde soğumdan ilacıma. Ama koşmadılar ihtiyacıma. Kendim geldim gördüm onca derdi. Çıkarıyorum hayatımdan her bir ferdi. Ben mi sen mi demeyin olun efendi. Elimden tutanların eli dikenli. Aşka maşka bak bambaşka.
Bu arkadaş kendi mi yapıyor videoları? Evet.
Laş kılaş hep çok saçma. Yaşta maçta değil akıl bu başta. Sevenlerin gözlerinden hep yaşta.
Çekime dön gel bozuldu dengem, geriye bak senden yutkunmalar kalıyor. Pişmanlık falan olacaksın talan,
Link at desteklerim. Destekleyin oğlum zaten. Niye desteklemiyorsun?
unutma ki benden.
Giden geri geliyor. Çekinme dön gel, bozuldu dengem. Geriye bak senden yutkunmalar kalıyor. Pişmanlık falan olacaksın tallan.